Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Hardcore'da 5 gün geçireceğiz. Yeni başladığım için 5 gün, yoksa 100 gün geçirebilir miyim bilmiyorum. Bu yüzden ilk azdan çoğa doğru yükselteceğiz. O zaman hemen oluşturalım. Şöyle yeni dünya oluştur. Bu ne? Heh, tamam. Zor. Hayatta kalma. Ölürseniz yeniden doğamazsınız. İyi şanslar. Buna ihtiyacınız olacak. Başlattım. Hayatta kalma yaratıcı falan yok. Hayatta kalma. Ve oluştura bastım. Zorlu modda oyun ve başlıyoruz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Hemen yükleniyor. Hayatta kalıyor ve arkadaşlar çok iyi yerde doğduk. Köy var. Bal kabağı varsa köy de vardır. Hemen bir 3 tane odun kıralım. Birinci gündeyiz. 3 tane kırdık şimdi. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle koyduk. Sonra bir tane taş kazma. Seni, hatta seni değildi. Seni bir şöyle kıralım. Daha küreğim olmadığı için arkadaşlar yani böyle kıramıyorum hızlı. Çok şanslıyım. Hemen şey geldi. Hemen kıralım. Bir sürü kırmam lazım. Birden fazla. Veya 3'ten fazla da olabilir. Çünkü daha ocak yapacağız. Sonra meşale yapacağız. Elmas bulacağız. Nether'a gideceğiz. Oradan Ender ejderhasını öldürmeye gideceğiz. Yani daha bir sürü işimiz var arkadaşlar.
Ahmet'i.
Bu yüzden hemen şuradan şöyle gidelim ve buradan taş kazmamızı yapalım.
Çekirdek alsınlar.
Hemen buradan da kıralım ve bal kabağın yüzü var mı?
Çantasıyla oturuyor.
Bakalım hemen. 100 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 100. Yok. Bunun bir hareketlerine bakarsak, harekete değil de yönüne, şurada ya da şurada bir şey falan olabilir.
Ahmet açmıyor.
İlk bir şuraya bakalım. Bence. Sizce diğer hardcore maceramda 10 gün, diğerinde
Aşağıya
50, diğerinde de 100 gün yapacağım.
lavaboya gideceğim.
Ama ölürsem dünyaya hiçbir zaman giremeyeceğim. Kesilmek durumunda kalacağım. Yani bir belki anlatayım dedim ya. Tam orada <gasps> demir. Arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Oyuna geldiğim an demir bulmak. Oha, uçurdum arkadaşlar. Seni aldık. Şu demirleri de aldık mı? Çok iyi olacak arkadaşlar. Şunları koyayım. Hatta toprak var ya. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. İsterseniz yorum da yazabilirsiniz yani. Hemen şuradan kıralım. Evet. Oo, 4 tane daha. Arkadaşlar bazen videoda izliyorum. Şuralarda falan hep demir çıkıyormuş. Ama işte çıkmıyor. Onlar galiba koyuyor. Sonra geri geçiyorlar. Abicim seni öldürsem olur mu? Öl. Heh. Arkadaşlar bu arada derilerden bot, zırh falan yapabiliyorsunuz. Yani. Hemen. Evet. Aha. Arkadaşlar böyle demeyi çok seviyorum. Öl. Öl. Yani uğraştırıyor bizi değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar keşke oyun bir anda bitse. Keşke öyle olsa bence. Çok iyi olmaz mıydı? Ama siz yani öyle istiyorsunuz, öyle olur. Bu arada yorumlara belirtebilirsiniz. Abi şunu yapar mısın? Abi bunu yapar mısın? En çok isteneni yapacağım. Çıkalım. Bu arada yemek de bulmamız gerekecek. Etrafta pek hayvan yok. Arkadaşlar böyle taş biyomu diye bir şey varsa ben bilmiyorum da böyle taş yerlerde bir sürü demir falan çıkıyormuş yani. Ben de bunu önceden bilmiyordum. Hemen.
Şöyle yapalım. Ve biz de yolumuza gidelim. Oba oba oba. Orada ne var? Sıçrayamadım. Sıçrayıver çekirge. Nasıl arkadaşlar? Hoplayıver çekirge. Sıçray zıplayıver çek. Arkadaşlar ölüyordum. Aa, çok az canım kaldı. Ay! Geçiremeden bile öldüm. Bir dünya izleyeceğim. Neler varmış merak ettim. Arkadaşlar ben nasıl öldüm ya? Ya Creeper'ın ne işi vardı ki? Altta ne varmış? Burada bir tane mağara. Arkadaşlar geçiremeden bile öldüm, özür dilerim. Oha. Mesela buraya geldiniz, bakın. Buraya geldiniz. Şuradan kırıyorsunuz. Direktman buraya geldiniz. Elmas bulmaya çalışıyorum. Keşke normal yapsaydım ya. Öldük boşuna. Vallahi. Oha. Bir şey kırabiliyor muyuz? Galiba kıramıyoruz. Bu ne şeyi? Bu bir tane canavarın herhalde spawnder'ı. Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar 7 dakikadır oynuyorum. Dakikadır oynuyorum. Elmas buradaymış ya. Hem de 4 tane. Oha. Keşke şurada kalsaydım ya. Her neyse arkadaşlar. Videonun da sonuna gelelim. Sizleri çok seviyorum. Söylediğim gibi kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.